Merhaba hanımlar, Diva Patik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel şık e, çorap modelinin kuruluşunu anlatacağım. Instagram üzerinden bu modele çok talep oldu, istek geldi video için. Bu nedenle ben de video çekmeye karar verdim. E, modelimizi, modelimizde ben e, üç numara şiş kullandım. E, ip olarak da piyasada bulabileceğiniz e, normal patiklik bir ip kullandım. Bu defa ipim çok yumuşak ve güzel çıktı. Bazen ipler çok sert çıkabiliyor. Bu defa ipim çok güzel. E, bu model için hanımlar e, her şişimde on dört ilmek var ama sadece model böyle bu şekilde denk geldiği için sadece bir şişimde on üç ilmek var. Diğer bütün şişlerimde on dörder tane ilmek var. Ben patik burnunu, çorabımın burnunu başlamıştım önceden. Çorap burnu nasıl başlanır? Bunu açıklama kısmına ekleyeceğim hanımlar. Tekrar tekrar aynı videoları çekip de sizlere sizleri sıkmak istemiyorum. Ayrıca çorabımızın <clears throat> topuk, topuk tarafı nasıl yapılır, işte boğaz tarafı nasıl yapılır, bunların da bunların da videolarını açıklama kısmına ekleyeceğim, link koyacağım. Oradan bakarak rahatlıkla yapabilirsiniz. Ee, <clears throat> hanımlar hemen hiç vakit kaybetmeden modelimin yapılışına e, geçmek istiyorum. Öncelikle hanımlar bakın ilk buradan başlıyoruz. Minik, çok şık bir model, hoş bir model, üstelik de çok kolay. Hemen anlatıyorum. İlk olarak hanımlar bir, iki, üç, dört ilmek ördüm. İpimi şişime bir kere doladım ve bir tane kesim yapıyorum. Gördüğünüz gibi iki ilmeği birden örüyorum. Kestim. Kestiğim ilmekle birlikte beş tane ilmek öreceğim toplamda. Kestiğim, bu kesim yaptığım ilmeği de sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Toplam beş ilmek ördüm. Kestiğim ilmekle birlikte bakın bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek ördüm. İpimi şişime bir kere doladım ve yine bir kesim yapıyorum. Evet. Yeniden beş ilmek öreceğim. Kestiğim ilmekle birlikte bir, iki, üç. Hemen diğer şişime geçerek oradan devam edeceğim. üç ilmek örmüştüm. dört, beş ilmek ördüm. İpimi şişime bir kere doladım. Kesiyorum. Kestiğim ilmekle birlikte yeniden bakın bir, iki, üç, dört, beş ilmek ördüm. İpimi şişime bir kere doladım ve kesiyorum.
Kestiğim ilmekle birlikte burada da dört ilmek kalıyor. Başlarken de hanımlar zaten dört ilmek örüp e, modele başlamıştık. Geldik <clears throat> e, çorabımızın alt kısmına. Çorabımızın alt kısmında gördüğünüz gibi herhangi bir model yok. Düz. Düz bir şekilde örüyoruz alt tarafını. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın hanımlar. Bildirim zilini de açarsanız videolarımdan hemen haberdar olursunuz. Düz bir şekilde alt tarafını örüyoruz. Hiçbir işlem yok. Çok kolay bir model. Örgüden anlamayan bayanlar bile hani kolayca bu modeli yapabilirler. Karışık modelleri yapamayan hanımlar bu modeli kolayca yapabilirler. Üstelik de çok şık. Ayakta da çok hoş duruyor. Ayrıca benim bu verdiğim sayılar otuz sekiz otuz dokuz numara ayaklar için uygun. Model açılan bir model olduğu için hani on dört on üç ilmek az olur gibi diye düşünmeyin. Çünkü ajurlu bir model, gördüğünüz gibi açılan bir model. Ayağı rahat olur yani. O yönden bir sıkıntı olmaz. Evet hanımlar, ikinci sıramıza geldik. İkinci sıramızda herhangi bir işlem yok. Bütün ilmekleri düz olarak öreceğiz. Bu modelin özelliği şu: bir sırada model koyuyoruz, bir sıra düz gidiyoruz. Bir sıra model var, bir sıra düz. Bakın artırdım ilmeği de düz olarak ördüm. Bu şekilde bir sıra düz olarak öreceğiz hanımlar. Evet, örüyorum ben. Modelimizin bu ikinci sırası. Yine alt tarafına geçtim. Alt tarafı da düz. Hani bir sıra derken dört şişimizdeki ilmekleri de örünce bir sıra oluyor. Bir kere daha dört şişimizdeki ilmekleri örünce o iki sıra oluyor. Evet, maalesef yine ipimi karıştırdım. Burada karıştı. Açtım. Evet, az kaldı şimdi model yerine geçmeye. Taban tarafını hızlıca öreyim hanımlar. Burada anlatılacak bir şey yok. Düz örgü burası. Evet, modelimizde ikinci sıraya geçtik hanımlar. Bakın bu defa bir, iki, iki ilmek ördüm. Hemen ilmeklerin yerini değiştirerek bakın bu ilmeği şu şekilde yavaşça göstereyim. Bu şekilde değiştirerek sağa doğru bir kesim yapıyorum. İlmeklerin yerini değiştirmek önemli çünkü buradaki V şekli çıkarken düzgün bir görüntü oluşsun. Eğer siz o şekilde yapmazsanız, öylece kesip giderseniz e, model e, düzgün düşmeyecektir. Sağa doğru bir kesim yaptım. İpimi şişime bir kere doladım. Bir ilmek ördüm. Yine ipimi şişime bir kere doladım. Bu defa da sola doğru kesim. Sola doğru kesimlerde iki ilmeği birden örüyorduk hanımlar.
Gördüğünüz gibi kesim yaptım. Kesim yaptıktan sonra bir ilmek örüyorum. Bir ilmek ördüm. Yine bu iki ilmeği alıyorum, buradaki iki ilmeği. İlmeklerin hemen yerini değiştirerek kesim yapıyorum. Sağa doğru kesim diyoruz buna. Kesim yaptım. İpimi şişime bir kere doladım. Bir önceki sırada yaptığımız bu delik, bu ajur, onun üstündeki ilmeği düz olarak ördüm. İpimi yine bir kere şişime doladım. Kesim yapıyorum. İki ilmeğimi birden örüyorum. Kestikten sonra bir ilmek düz örüyoruz. Sonrasında yine bu iki ilmeğimi birden alıyorum. Böyle sağa doğru bir kesim yapıyorum. İpimi şişime bir kere doladım. Bir ilmek düz ördüm. Bir daha doladım. Bir kesim yapıyorum. İki ilmeğimi birden örüyorum. Yani sola doğru kesim yapıyorum. Arada bir tane düz ilmek var. Onu da ördüm. Şimdi yine ilmeklerimin yerlerini bu şekilde değiştirip sağa doğru bir kesim yapıyorum. Dolama yaptım. İpimi şişime bir kere doladım. Bir ilmek örüyorum. Bir daha dolama yapıyorum ve iki ilmeği birden örüyorum. Yani kesim yapıyorum. Burada iki ilmek kaldı. Onu da örüyoruz hanımlar. Geldik çorabımızın alt tarafına. Burayı hızlıca geçiyorum. Çünkü burada herhangi bir işlem yok. Ağır modelleri yapamayan hanımlara bu modeli tavsiye ediyorum. Zorlanmadan yapabileceğiniz güzel bir model. Ayrıca örmesi de çok zevkli, çabuk ilerleyen bir model. <clears throat> Evet, tabandaki ikinci şişimdeki ilmeklerimi de örüyorum. Evet, bu sırayı da bitirmiş olduk. Evet hanımlar, bir önceki sırada bakın işlem yaptık. Artırma, kesme işlemleri yaptık. Bu sırada herhangi bir işlem yok. Düz öreceğiz. Hatta bakın emin olun diye bu sırayı örerken ilmeklerimizi sayarak gidelim. bir, iki ilmek ördüm. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Evet, bu şişimizde dediğim gibi on dört tane ilmek var. Hemen diğer şişimizdeki ilmekleri de sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Evet, bir şişimizde on üç ilmek var demiştim. Gördüğünüz gibi bu şişimizde on üç ilmek var. Şimdi tabandaki ilmekleri de sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Gördüğünüz gibi burada da on dört ilmeğimiz var. Burayı da sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Evet, bir sıra düz olarak dolandık. Hanımlar, buradaki bakın ikili ajurumuz bitti. Bakın bir, iki. İkili ajurlardan oluşur burası bakın. bir, iki. Burada gördüğünüz gibi ikili ajur bitti. İkili ajur bittiğinde hanımlar bir sıra değil iki sıra düz gidiyoruz. Bakın bir sıra düz gittim zaten. Şimdi bir sıra daha düz dolanacağım. Hiçbir işlem yapmadan dört şişimdeki ilmekleri de öreceğim. İkili, her ikili ajurun bitiminde iki sıra düz gideceğiz. Bakın iki sıra düz gidiyorum. İşlem yok. Bakın düz gidiyorum. Herhangi bir işlem yapmadan. Gördüğünüz gibi düz bir şekilde örüyoruz. Özellikle bir hanımefendi Instagram'dan istemişti bu modeli. İsmini hatırlayamadım şu anda. Onun için gelsin. Çok sordu bunu. Ne zaman video gelecek diye. Evet. Taban tarafını yapıyoruz. Yine taban tarafında işlem yok. Düz örgü örülüyor. Çorapların tabanlarına böyle modelli, tek renkli modelli çorapları yaparken taban kısmına model koymuyoruz hanımlar. Çünkü tabi ayak altını rahatsız eder. Ajurları var, desenleri var. Bir de delik delik ayak altında da çok hoş görünmez. Boğaz tarafında ama her tarafında bakın model var. Evet. İki sıra bu şekilde düz gitmiş olduk. Şimdi geldik ikinci, yani bakın buradaki ajurumuzu yaptık. Sıra geldi bunlara. Bu çapraz bir şekilde gidiyor. Hani biri buradan biri buradan iç içe girmiş şekilde. Hemen anlatarak biraz anlaş zor oluyor. Hemen yaparak anlatayım onu da. Bu defa hanımlar bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane ilmek ördüm. yedi ilmek örüyorum. İpimi şişime bir kere dolayıp Kesim yapıyorum. İki ilmeği birden örüyorum. Şimdi kestiğim ilmekle birlikte toplam beş ilmek öreceğim. Bakın kestiğim ilmek var burada. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmek ördüm. İpimi şişime bir kere doluyorum. Kesim yapıyorum. Bu şişimde ilmek kalmadığı için hemen diğer şişimden bir tane ilmek alıp örüyorum. Evet. Doladım ve kestim. Kestiğim ilmek bir. Onu da sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi şişimi bir kere doladım. İki ilmeği birden örüyorum. Yani kesim yapıyorum. Evet. Zaten kesim yaptığım ilmekle birlikte burada da burada yedi ilmek vardı. Burada da yedi ilmek olacak. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi geldik taban tarafına. Taban tarafında da yine hiçbir işlem yok. Düz bir şekilde örüyoruz. Hızlıca geçiyorum burayı hanımlar. Evet. Geldik modelimizde bir diğer sıraya. Evet hanımlar, bir önceki sırada işlem yaptığımız için bu sırada herhangi bir işlem yok. Yani tek ajur yapınca, bakın bir delik yapınca bu şekilde. Bunun bir diğer sırasında hanımlar işlem yapmadan, pardon bir sıra düz gidiyoruz. Ajur iki ajur yapınca, yapınca iki sıra gidiyoruz hanımlar. Tekrardan öreyim ben bu düz olan yerimizi. Evet, ilk şişimizi ördüm. İkinci şişime geçtim. Bakın doladığım ilmek var. Onu da düz olarak ördüm. Geçtik üçüncü şişimize. Bu taban tarafı zaten burası. Bu da dördüncü şişimiz. Dört şiş örünce bir sıra olmuş oluyor.
Şimdi geçtik yine model koyacağımız sıraya. Bakın modelimiz yavaş yavaş oluşuyor. Burada hanımlar hemen bir, iki, üç, dört, beş ilmek örüyoruz. Bu defa beş ilmek. Hemen buradaki iki ilmeği alıp bakın ilmeklerin yerini değiştiriyorum ben. Sağa doğru bir kesim yapıyorum. Gördüğünüz gibi bakın sağa doğru bir kesim yaptım. İpimi şişime bir kere doladım. Bir ilmek düz ördüm. Bir önceki sıradaki ajur ilmeğini düz ördüm. Yine ipimi şişime bir kere doladım. Bu defa da sola kesim yapıyorum. Yani iki ilmeği birden örüyorum. Arada bir ilmek örüyoruz. Düz bir tane düz ördüm. Şimdi yeniden sağa doğru kesim yapacağım hanımlar. İlmeklerimin yerlerini değiştirdim ve kesiyorum. İpimi şişime bir kere doladım. Bir ilmek düz ördüm. Yine ipimi şişime bir kere doladım. Kesim yapıyorum. Sola doğru kesim oluyor bu. Burada ilmeğim kalmadığı için diğer şişimden aldım. Modelin devamlılığı için. Evet. Şimdi arada bir tane ilmek var. Onu örüyorum. Bir ilmek düz. Şimdi yine iki ilmeğimi alıp yerlerini değiştiriyorum. Sağa doğru bir kesim yaptım. İpimi şişime bir kere doladım. Bir ilmek düz ördüm. Yine doladım. Bu defa sola doğru bir kesim yapıyorum. Gördüğünüz gibi kalan ilmeklerim düz bir şekilde örülecek hanımlar. Evet. Çorabımızın yine alt tarafına geldik. Gördüğünüz gibi çok kolay, rahat ilerleyen bir model. Tabanımızda ikinci şişimdeyim, sonuncu. Evet hanımlar, bir önceki sırada işlem yapmıştık. Bu sıramızda herhangi bir işlem olmadan örüyoruz. Düz gidiyoruz yani. Gördüğünüz gibi herhangi bir işlem yok. Düz bir şekilde dört şişimizdeki ilmekleri örüyoruz. Geldik diğer şişimize. İlmek yarım geldi. Yarım ilmek almaktan hiç hoşlanmam. Hemen düzelttim.
Taban tarafına geldim. Burada da bir işlem olmadığı için hızlıca geçiyorum. Evet, diğer şişime geçtim. Evet. Hanımlar, daha önce dediğim gibi bakın bir ikinci ajuru yaptım ya. İkinci bakın bir iki ikili ajur yapınca hemen bu V şekli oluşunca bir sıra değil iki sıra düz örgü örüyorduk. Bakın, bakın bir sıra ördüm. Şimdi ikinci sıra bir sıra daha düz öreceğim. Bu küçük V şeklinde bakın. Bu. Bu ikili ajuru yapınca V şekli oluşunca iki sıra düz gideceğiz. Ben ikinci sıra düzümü de gideyim. Gördüğünüz gibi. İkinci şişim bu. Şimdi üçüncü şişime, yani çorabımızın alt tarafına geldik. Hemen hızlıca geçiyorum bu düz yerleri. Ve sonuncu şişimdeyim. Evet. Şimdi hanımlar modelimiz aslında bu kadar. Ee, yeniden bakın burayı yaptık, burayı yaptık. Tekrardan buraya geçeceğiz. Burayı geçerken nasıl yapmıştık? Hemen ilk başta yaptığımızın aynısını yapacağız. İlk olarak bakın. bir, iki, üç, dört ilmek örmüştük. İpimizi şişimize bir kere dolayıp hemen bir kesim yapıyoruz. Kesim yaptığımız ilmekle birlikte toplam beş ilmek öreceğiz. Bakın kestiğim ilmek bir, iki, üç, dört, beş. İpimi şişime bir kere doluyorum ve yine kesim yapıyorum. Kestiğim ilmekle birlikte beş ilmek öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen diğer şişime geçiyorum. İpimi şişime bir kere doladım. bir, iki, üç, dört, beş. Yine ipimi şişime bir kere doladım. Kesiyorum. Kestiğim ilmekle birlikte bakın burada dört ilmek kaldı. Başta da dört, sonda da dört. dörder tane ilmek kaldı. Gördüğünüz gibi artık modelin bundan sonrası ilk başta da gösterdiğim gibi yine devam edecek. Birinci ajurdan sonra bir sıra düz gideceğiz. İkinci ajurdan sonra iki sıra düz gideceğiz. Bu şekilde modelimiz devam edecek. Ben bu modelin topuk ayrımını toplam on ikinci ajuru yaparken yap-, koydum burayı. Bakın bir, iki, şuradan sayayım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinci ajur yaparken ben bu topuk ayrımını yaptım. Siz kendi ayak ölçülerinize göre e, topuk ayrımını e, yaparsınız. Çünkü elinizin sıkılığına göre, gevşekliğine göre ya da ipinizin kalınlığı, inceliği de e, etki eder e, çorabın boyutunda. E, şişinizin şiş numaranız bile bunda etkilidir hanımlar. Bunu özellikle belirtmek isterim. Benim elimin ayarına göre bu şekilde oldu. İpimin kalınlığı da orta kalınlıkta bir ip, yani normal orta kalınlıkta ipim var. Evet hanımlar, modelin e, yapılışı bu kadar, kuruluşu bu kadar. Dediğim gibi açıklama kısmına patik burnu nasıl başlanır, çorap burnu nasıl başlanır, e, topuk ayrımı nasıl yapılır, işte topuk nasıl yapılır, e, sonrasında bu çorap boğazı nasıl yapılır, bunların hepsini e, linkini açıklama kısmına e, teker teker yazacağım. Oradan bakarak kolaylıkla yapabilirsiniz. İşte gördüğünüz gibi bu şekilde çorabımız gayet hoş, şık, güzel bir çorap. Çeyiz için gayet uygun, kullanım için de gayet uygun, günlük kullanım için. İşte bugünlük de benden bu kadar hanımlar. Beni dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni modellerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.